Birkaç araba çekeceğim ki. Yani aslında her yerde her zaman gördüğünüz türde arabalardan ama burada her sokakta, her köşe başında olan arabalar olduğu için adamlara sıradan ve normal. İşte size kara şimşek. Zoom. İşte size Ronaldo'nun, Sabri Sarıoğlu'nun arabası. <laughs> Dayıcım ne yapıyorsun? Arkadaşım nereden buluyorsunuz? Anlatmaya gerek yok. Neler oluyor orada? Hmm. Adam gaza geldi. O nasıl sıcak lan o herifin içi? Vay be. <laughs> Süper. Muhteşemsin sen be. Adamla çekelim. Zong. Orada da var bir kurva. Hey gidi Lamborghini hey. Ben Fero. Abi müze gibi yolda geçen, gelen, gören herkes burada. Herkes aç. Allah aşkına. Arkadaşlar görüyor musunuz? Anlatmaya gerek yok. Yanaşacağım şimdi, sahibinin götü kalkacak. Arabamın videosunu çekiyorsun diyecek. Abi can, jantlara bak, tekere bak. Wow. Ha işte. Biz de böyle ağzımız açık kalmış. Hayat. Belki bineriz bir gün ha. Kiralık da olsa. Haftaya bir başka videoda belki de Kırgızistan'da, belki de Amsterdam'da, kim bilir. Görev neyi gerektiriyorsa. Hoşçakalın.